YÜREKDEKi EFSANE, YÜREKDEKi EFSANE, efsane, efsane. Tohumlar, tohumlar serptim kurak sıkraçlara, tane tane. Yoz, yoz çamursu kirli toprağın tam, tam orta gövdesine. Buğdaylıydı oysa o gür başaklarım, sanki, sanki define. Bir de, bir de hoş sevda yaşadıydım ki, deli divane, deli divane. Nice, nice köyle yöreler bilirim ben, ev ev, hane hane. Her köyde bir uçuk kaçık cazgırla, bir de minare, bir de minare. YÜREKDEKi EFSANE, YÜREKDEKi EFSANE. Gençtim, gençtim tordum ya hani, ah be, inat senin neyine? Takıldım kaldım işte, olmayacak, olmayacak umudun peşine. Dertlenip anlatsam da nicedir ben şu hali kimine. Kurban, kurban gittim boşu boşuna. Olmaz, olmaz bir kof yemine, bir kof yemine, kof yemine. Nice, nice köyle yöreler bilirim ben, ev ev, hane hane. Her köyde bir uçuk kaçık cazgırla, bir de minare, bir de minare. YÜREKDEKi EFSANE, YÜREKDEKi EFSANE.
Günlük, günlük içimde sıla yaşatırım ben. Ben gurbetin yerine. Yeter artık be kahrolası, varıp batasın yerin dibine. Söyle kaç set vuracaksın özlemle hasretin önüne. Uğraşma, uğraşma boşuna, baş edemezsin sevdam ölümüne, sevdam ölümüne. Nice, nice köyle yöreler bilirim ben. Ev ev, hane hane. Her köyde bir uçuk kaçık cazgırla, bir de minare, bir de minare. Söz, söz cazgıra gelince o sefil bitkin, şimdilerde kendi haline. Minare, minare ise kaç asır geçse de, yıkılmadı ayakta, durur dikine. Yıkılmadı, yıkılmadı ayakta, durur, durur dikine, durur dikine. Bilmem belki avuntudur şu yazım, kim bilir, kim bilir belki de bahane. Ama, ama yine de bir elde kalemle, öbürü, öbüründe çay. Değme, değme keyfine. Onlar olmasa ne ederim, nasıl karşı koyarım şu gurbet illetine. Hem, hem köyle yöre, hem de cazgırla minare. Bu, bu yüreğimdeki efsane, yüreğimdeki efsane. İşte, işte bu yürekteki efsane, yürekteki efsane, efsane. Yürekteki efsane, yürekteki efsane.